Manisa Salihli Emirhacılı Mahallesi'nden selamlar arkadaşlar. Alternatörümüz kırk K W, dalgıcımız on beş beygir üç kademe, yirmi bir metre montajlı motor kademe ile beraber yirmi dört metre montaj arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi traktörümüz Fiat yetmiş beş elli altı. Makinamız şu an su çekmekte. Salonumuz yine Siemens her zamanki gibi. Dalgıcımızın çıkardığı su. Emirhacılı Mahallesi Mehmet Çelik kardeşimize hayırlı olsun. Pamuk sulaması yapıyor arkadaşlar. Salma sulama kanala şifonla suluyor. Şifonlar otuz ikilik. Şu anda kırk beş tane şifon atmış bulunmakta arkadaş. kırk beş şifon pamuk sulamasına devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi traktör zorlamadan kırk K W alternatörümüzle yetmiş elli altı traktörümüzle sulamayı yapmakta. Panomuz yedi üçgen.